E-ticaret artık bireysel satıcıdan online pazar yerine ve konvansiyonel perakendeciye kadar herkesin odağında. Ve biz bu konuşma kapsamında e-ticarette temelde büyüme dinamiklerini konuşuyoruz. E-ticarette ürün içerik sunumundan, kullanıcı deneyiminden, persona bazlı tüketim serüvenlerinden başlayarak büyüme modellemesine, bütçe planlamasına ve kanal bazlı pazarlama harcama optimizasyonuna, müşteri edinme strateji ve taktiklerine, müşteri tutundurma, büyütme strateji ve taktiklerine, kampanya mühendisliğine, yıllık, çeyreklik, aylık, haftalık, günlük büyüme planlamasına kadar e-ticarette kazandıracak tüm bileşenleri tüm detaylarıyla konuşuyoruz.